Biyopsi hastalığın tanısını koyabilmek için e, hastalığın e, kuşkulu olduğu alandan e, doku parçası ya da sitoloji e, alma işleminin e, ismidir. E, klinik ve radyolojik olarak kanser kuşkusu olan lezyonlarda lezyonun e, özelliğine göre e, çeşitli yöntemlerle e, biyopsi e, işlemi gerçekleştirilir. Biyopsi ile doku alma ya da sitolojik örnekleme işlemi gerçekleştirilir. Biyopsi işlemi hastadan alınan doku örneğini incelemek üzere hızla patoloji laboratuvarına e, ulaştırılmalıdır. Patoloji laboratuvarı bulunan hastanelerde bu materyalin laboratuvara ulaştırılma işlemini patoloji laboratuvarı ile birlikte hastane yönetimi organize eder. Ancak nadir durumlarda hasta materyalini patoloji laboratuvarına kendisi götürmek durumunda kalabilir. Bazı durumlarda hastaya yapılan işlem sırasında bu dokunun, alınan dokunun yeterli olup olmadığına karar verilmesi gerekir. Bu durumda patolog, patoloji uzmanı da biyopsinin yapıldığı alanda bulunur ve biyopsi alındıktan sonra dokunun yeterliliği konusunda mikroskop altında karar verir. Eğer doku yeterliyse işlem tekrarlanmaz. Değilse işlem tekrarlanarak dokunun yeterliliği kesinleştirilir. E, e, bu, bu işlemin çok büyük faydaları vardır hasta için. Çünkü e, hasta için ikinci bir biyopsi işlemine gerek kalmaz. Tek bir seansta e, yeterli doku elde edilmiş olur. E, yine e, yeterli doku e, elde edildiği için e, tanıda da gecikmeden e, sonuca ulaşılır. Patolojik inceleme e, için e, laboratuvara gelen doku çeşitli aşamalardan geçer, kimyasal e, süreçlerden geçer. E, Bu süreçler sonunda doku ince bir kesit halini alır, beş mikron kalınlığında ve mikroskopta incelenebilir hale gelir. E, Mikroskopta incelendikten sonra e, hastaya patolojik tanısı e, verilebilir. Bu süreç yaklaşık beş ila yedi iş gününü alabilir ve patoloji raporunda yalnızca patolojik tanıya ait bilgi bulunmaz. Aynı zamanda hastanın tedavisini yönlendirecek diğer parametrelerde incelenerek patoloji raporunu hazırlarken bu parametrelerin de bu raporda yer almasına özen gösterilir. Böylece hastanın tedavisi doğru bir şekilde eksiksiz ve yanlışsız devam edebilir. Çok çeşitli tümör tipleri var meme kanserinde. Dünya Sağlık Örgütü zaman zaman yeniliyor bu tümörleri. Yaklaşık otuz kadar mikroskobik tümör çeşidi var. Bu tümör çeşitlerini tanımak ve doğru tanı verebilmek yine hastanın tedavisini yönlendirmek açısından önemlidir. Bazı durumlarda ek incelemeler yapılabilir. İmmünohistokimyasal inceleme gibi. Bu inceleme süreci biraz uzatabilir, tanı sürecini. Bu hastaya bildirilir. Ee, yine e, Ka- özellikle meme kanserinde, diğer kanserlerde de olduğu gibi günümüzde moleküler testler hastanın tedavisini yönlendirmekte sıklıkla kullanılmaktadır. Patoloji laboratuvarında hastanın dokusu, hastadan alınan doku parafin bloklarda yirmi yıl boyunca saklanır ve gerektiğinde bu bloklardaki dokudan hem moleküler testler hem de gerekirse daha ileri yöntem gerektiren testler uygulanabilir.